Herkese selam arkadaşlar. Hollanda'da bir tane outdoor mağazası bu hafta kapanıyormuş. Onun için her şey indirime girmiş. Hemen hemen yarı fiyatına. North Face'ler var. %40 indirim Nike'larda. Anlamadığım şey herhalde kasada indirim var. Kasa indirimi. Yani normalde fiyatlar yine bence abarık yani. Şöyle Puma'nın tişörtü var. Hadi bakalım bakalım. 17 euroya düşmüş. Adidas var. 19 euro XL. 55 euroya düşmüş Fila'nın ceketi. Biraz kayak montlarına benziyor. 29 euroya düşmüş bir tane soft shell. İsmini B gibi bir şey yazıyor, anlamadım neyi. Böyle bir soft shell buldum. Large. 20 euroya düşmüş. Puma'nın ceketi var arkadaşlar. Montu 41 euroya mı düşmüş? Evet. %30 indirime girmiş. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bu hafta mağaza kapanıyormuş. Her şeyi indirime koymuşlar. Hep beraber gezelim. 16 euroya. Burası sırf Puma. Columbia'larda fazla bir indirim göremedim. Converse var. Converse'in tişörtü var. 14 euro. Kaç mı? Bedeni kaç bunun? Bu nasıl XL ya? Büyükmüş. Çok uygun. Converse severlere gelsin. 14 euro. %40 indirim. Yine Converse. Yeşil renkli bir tişört. Kahverengi şu renk çok güzelmiş. 14.99.
Hep erkekleri gösteriyorum. Biraz da bayanları göstereyim ya. Bakın. Yemin ediyorum yatak gibi. Bunu giyen üşümez. Columbia'nın bayan ceketi. 219'dan 131'e düşmüş. Hangi model olduğunu bilmiyorum ama yemin ediyorum yatak gibi yani. Yine bayan Powder Light olması gerekiyor. Ne olduğunu bilmiyorum. %40 indirime girmiş. Burası bayan bölümü. Hep erkekleri gösteriyorum. Biraz da bayanları göstereyim ya. Fırça yemeyelim bayanlardan. Bayan soft shell. Bayan için Fila'nın ceketi. Bayan iç bölümü North Face'lere bakalım. 160 euroya düşmüş bayan North Face. Tight North Face. 55 euroya kazak.